Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Düşünmezsen düşüren sorular serisine devam ediyoruz sevgili gençler. Hangi konuyla, hangi üniteyle? Denge ünitesiyle devam ediyoruz. Yine farklı tarzda bir soru karşımızda. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Tepkimesi dengedeyken sabit sıcaklıkta hacim yarıya indiriliyor. Sevgili çocuklarım, şimdi e, tepkimeye bakıyoruz. bir mol X iki Y dört gazı parçalanmış, iki mol X Y iki dengesi söz konusu. E, buna göre bu olay için çizilen hangileri doğrudur? Şimdi bu hacim meselesinde öğrencilerin en çok dikkat etmesi gereken şey şudur ki arkadaşlar. Gaz fazında gerçekleşen homojen bir tepkimede gördüğünüz gibi hepsi gazlı. Doğru mu arkadaşlar? Gaz fazında gerçekleşen homojen bir denge tepkimesinde hacmi değiştirdiğiniz anda denge ne tarafa kayarsa kaysın arkadaşlar, bütün türlerin derişimi hacim değişimine göre değişir. Mesela hacmi arttırırsan hacim artışından dolayı dengedeki ister ürünlerde olsun ister girenlerde olsun türlerin derişimleri azalır. Eğer hacmi azaltırsan bu sefer de derişimler artar. Lütfen bunu unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Mesela öğrencilerin yaptığı şeyi söylüyorum. Önce yanlış hata, hatalı çözümü söylüyorum size. Hacim yarıya indirildiğinde denildiğinde öğrenci diyor ki hacim yarıya inerse basınç iki katına çıkar. Basınç arttığı için e, denge bunu azaltmaya çalışacak. Dengenin azaltabilmesi için de mol sayısının az olduğu tarafa kayacak. Denge mol sayısının az olduğu taraf girenler olduğu için denge girenlere kayacaktır. Bu yorum yanlış mı? Hayır, bu yorum doğru. Denge girenlere kayacak. Lakin dikkat et, bu yorumu yaptıktan sonra ne diyor biliyor musun? Denge girenlere kaydığı için X iki Y dördün derişimi artar, X Y ikinin derişimi azalır diyor öğrenci. İşte bu hata yaptığı hata bu. Neden? Çünkü yaptığın ilk işlemi unutuyorsun. Yaptığın ilk işlemde ne yaptın? Bütün türlerin derişimini arttırdın. Hem X iki Y, X Y ikinin hem X iki Y dördün derişimini arttırdın. Sonra denge girenlere kaydı. X iki Y dördün derişimi biraz daha arttı. X Y ikinin derişimi biraz azaldı ama başlangıçta en fazla oldu. Yani birinci grafik doğrudur. Gördüğünüz gibi şu noktada, yani şu ana T anı derseniz T anında hacim azalmış ve hem her ikisinin de derişimi artmış. Sonra basınç arttığı için denge mol sayısının az olduğu taraf, yani girenlere kaymıştır. Peki denge girenlere kaydığı için X iki Y dördün mol sayısı ne yapacak? Artacak. X Y ikinin derişimi mol sayısı ne yapacak? Azalacak. Bu da doğrudur. Peki hıza gelince, şimdi işte burası da e, gıcık noktalardan bir tanesi. Sevgili çocuklarım, ben buranın e, ileri hız denklemini yazdıracak olursam R I eşittir K ileri çarpı X iki Y dördün derişimidir. Aynı şeyi geri hız olarak düşündüğüm zaman K geri çarpı X Y ikinin derişiminin nesini alacağım? Karesini alacağım. Peki hacmi yarıya düşürdüğüm için derişimler iki katına çıkmaz mı? Yani buraya iki yazdığım zaman iki K bir olur. Değil mi? Hız iki katına çıktı. Başlangıçta K İ de atıyorum, tamam mı? Başlangıçta bir alırsan iki katına çıktığı için başlangıçta K I de iki K I oldu. Peki burayı için düşündüğümüz zaman başlangıçta bir alsam bir çarpı K geri olur. Ama hacmi yarıya düşürdüğüm için derişim iki katına çıktı. ikinin karesinden dört K geri oldu. Gördüğünüz gibi hem ileri hız arttı hem geri hız arttı ama geri hız daha fazla arttı. Gördüğünüz gibi geri hız daha fazla artmış. Sonra denge girenlere kaydığı için geri hız bir miktar azalacak. İleri hız artmaya devam edecek ve bir süre sonra tekrar eşitlenecektir gençler. Dolayısıyla bu e, üçüncü ifade de doğrudur. Doğru cevabımız ne oldu? bir, iki ve üç oldu.